Merhaba sevgili dostlar, Şevval Yapa ile birlikteyiz. Bugün kendisi gene bizim yanımızda, eksik olmasın. Çok teşekkürler Şevval'cim.
Siz de eksik olmayın. Ben teşekkür ederim.
Astrolog Şevval aynı zamanda daha önce de yaptığımız videolar var biliyorsunuz. Şimdi bugün çok ilginç bir konuyu anlattı. Benim hiç bilmediğim açıkçası. Bu yaralı şifacı Chiron diye geçiyor.
Chiron, evet.
Ve astrolojide bunun çok fazla etkisi olduğu doğum tarihlerinde söyleniyor.
Kesinlikle.
Bu hikayeyi bizimle paylaşırsan çok sevinirim. Çünkü çok ilginç bir hikaye.
Ben de çok sevinirim. Gerçekten ilginç bir hikaye ve benim belki de hani astrolojinin böyle en sevdiğim alanlarından biridir. Çünkü ben birazcık şey noktasındayım. Hani birine bir analiz yapıp o analizi bırakmak gibi, hani şimdi bunu bil demek gibi değil ama hani burada bir yara var, yani burada bir dert var. Hani bunu da çözebiliriz aslında gibi. Hani gerekli alanlarda bazı işte şifa sistemleriyle ben dokunabilirim oraya ya da yönlendirebilirim, koçluk yapabilirim vesaire. Hani birazcık bir önceki videoda da bahsetmiştim haritanın üstüne çıkmak diye, potansiyeli anlamak ve oradan yükselmek, orayı yükseltmek diye. Bence Chiron bize en güzel şekilde yolu açan yer doğum haritasında.
Evet.
Zaten doğum haritalarında da Chiron'un sembolü anahtardır. Yani haritanın anahtarı orası, o kapıyı oradan açıyoruz dediğimiz bir yerdir.
Evet. Açıyor.
Bayılıyorum mitolojiyle astrolojinin bağlantısına. Çünkü hikayeyi, evet, gerçekten inanılmaz bir sistem.
Her şeyle bağlanmış değil mi şu mitoloji? Astroloji de her konuda önümüzde.
<laughs> Evet.
İlginç yani ikisinin yan yana gelmesi çok ilginç.
Gerçekten güzel. Çünkü doğum haritasında şimdi Chiron nedir dediğimiz zaman zaten hikayeyi bildiğimizde aa diyoruz, tamam. Doğum haritasında da budur. Hani o kadar net oturuyor kafada. O yüzden önce hikayeyi anlatayım istiyorum.
Tamam. Çok sevinirim.
Biraz enteresan ve bence kırıcı bir hikaye, üzücü bir hikaye, dramatik birazcık. Çünkü Chiron zaten Jung'un da aslında esinlendiği ve yaralı şifacı arketipini kurduğu alan. Kendi yarası var, kendi yarasına iyi gelemiyor ama kendi yarasına iyi gelmeye çalışırken o kadar çok yaraya şifa buluyor ki çevresini şifalandırıyor gibi bir arketip aslında.
Evet.
Hani çok basit bir anlatımla bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi günlerden bir gün bizim namıdiğer Kronos'umuz, Kronos da Satürn'dür aslında. Karmanın lordu, zamanın tanrısı dediğimiz bir varlık, bir tanrı. Bir su perisine aşık oluyor. Ama su perisini korkutmak istemiyor ve karısı Rhea'ya da görünmek istemiyor o su perisiyle. O yüzden de ne yapabilirim, ne yapabilirim? Kılık değiştiriyor ve bir at kılığına giriyor.
Bir at kılığına girip işte su perisinin yanındaki o nehirden böyle su içermiş gibi davrandıktan sonra bir şekilde onu ikna ediyor ve bu ikili birlikte oluyorlar. Mitolojinin çok <laughs> enteresan durumlarından bir diğeri.
Hmm. Evet.
Sonra bir anda Kronos yok oluyor. Çünkü sadakatsiz de olmak istemiyor. Hani bunun bilinmesini de istemiyor. Bir anda yok oluyor. Zaten biz öncelikle burada baba figürünü ekarte etmiş oluyoruz. Yok oluyor.
Hmm.
Bir anda çıkıyor devreden yani.
Evet.
Sonra su perisi Filyara da deniyor, Filyara da deniyor. Bu arada Chiron da yine Kiron, Kayron diye de isimlendirilebiliyor.
Hmm.
Ben Chiron demeyi tercih ediyorum. Hamile kalıyor. Sonra günlerden bir gün artık o doğum vakti geldiği zaman ve doğumu yaptığı zaman tabii ki de yani bir atla birlikte olduğu için yarı erkek yarı at olan bir sentör dünyaya getiriyor ve dehşete kapılıyor.
Hmm.
Hiç görmemiş hayatında öyle bir şey.
Evet.
Ben nasıl bakacağım ona, ben ne yapacağım, burada ne böyle falan diye bir şok olma hali. Sonra tanrılara yalvarıyor. Diyor ki ne olur beni bir ağaca dönüştürün, beni bu utançtan kurtarın.
Hmm.
Ve tanrılar bunu kabul ediyorlar. Su perisi bir ıhlamur ağacına dönüşüyor hikayede.
Hmm.
Ve Chiron bebek dünyaya gözlerini zaten babası ortalarda yokken açıyor. Bir de üstüne ötekileştirilip dışlanarak terk ediliyor. Yani doğar doğmaz yaşadığı travmaya bakar mısınız?
Evet.
<laughs> Demek istiyorum.
Yarısı at, yarısı erkek.
İnanılmaz yani, inanılmaz bir acı gerçekten. Ama çok da böyle akıllı olduğu için, çok da bilge bir yanında olduğu için, bu arada ölümsüz de zaten babası Kronos olduğu için çok da güzel çevrelere giriyor bir şekilde.
Hmm. Hmm. Evet.
Ve işte Tanrı Apollon onu zekasını fark edip yetiştiriyor, büyütüyor. Sonrasında birçok insanın bilge hocası oluyor Chiron. Birçok insanın, birçok tanrının, işte bu Aşil diyelim, Herkül diyelim, tüm bu Herakles daha doğrusu Yunan mitolojisinde. Bunların hepsinin hocası da olan bir sentöre dönüyor Chiron dediğimiz varlık. Çok iyi at biniyor, çok iyi müzik yapıyor, tıp doktoru, yani hani vardır ya mitolojide birçok şey olan, her şey olan onlardan biridir Chiron.
Hmm. Her şey, evet, her şey öyle.
Ama tabii ki kendi içinde terk edilmişliği var, ötekileştirilmişliği var, beğenilmemişliği var. Bunların her birini o kadar derine bastırıyor ve o kadar böyle hani dış dünyada yeterli olmak, iyi olmak gibi bir arzusu, gayesi var ki tabii ki içeride ne varsa dışarıda da o vardır lafını da hatırlayarak buraya eklemek istiyorum. Günlerden bir gün yanlışlıkla Herakles'in attığı zehirli bir ok kendisine saplanıyor.
Hmm.
Ve aslında içeride olan yaranın dışarıdaki tezahürünü de orada görüyor oluyoruz biz Chiron'da.
Hmm.
Ve Chiron ölümsüz. Bu yarayı iyileştiremiyor. Başta da söylediğim gibi.
Ölemiyor da. <laughs> Evet.
Ölemiyor da, hani oradan bir çıkar yolu yok, bir kurtuluşu yok yani. Mağarasına çekiliyor. Sonrasında o mağarada kendine işte kürler hazırlıyor. Bunu duyan insanlar ona gidiyor, o kürleri alıyor. Diyor ki tamam hani en azından insanlara faydam oluyor diyor.
Hmm.
Yaralı şifacı da buradan geliyor.
Evet.
Bu noktada da Artık gerçekten iyileşmeyen bir yara olduğundan da dolayı tanrılara bir gün annesi gibi yalvarmaya başlıyor. Lütfen ölümsüzlüğümü alın diye.
Hmm.
O zamanlarda Zeus Prometheus'u insanlığa ateşi verdi diye cezalandırmış. Ve Prometheus bir ölümlü. Chiron diyor ki ben ölümsüzlüğümden vazgeçiyorum. İnsanlığa da ateşi geri ver. Ben de sana ölümsüzlüğümü vereceğim diye öyle bir çıkar yol buluyor kendi kafasında.
Hmm. Hmm.
Zeus da tamam diyor. Kabul ediyor. Burada aslında o içsel yarayı iyileştirememeyi, bunu gerçek hayata somut düzleme tezahür ettirmeyi, bir yandan da artık hani öyle bir yara, öyle bir acı var ki kendimizi feda ediyoruz burada.
Evet.
Bunu, ölümsüzlüğünü feda ediyor. Bu çok büyük bir şey yani. Tanrılar gözünde de öyle. Öyle olduğu noktada da Chiron'a bir takım yıldızı hediye ediyor tanrılar. Hani onun bu şeysinden dolayı.
Hmm.
Bir yandan da hala insanlığı da düşünmeye devam ediyor kendini feda ederken. Velhasıl Chiron'umuz gözlerini dünyaya yumuyor ve bu acıdan kurtuluyor. Ama bizim burada görüyor olduğumuz şey nedir? Kendi içimizde bir yara var.
Evet.
Doğuştan da getirdiğimiz bir yara olabilir. Çünkü biz genetik kodlamamızda tüm ailemizin, çok çok önceki atalarımızın acılarını da hala taşıyoruz.
Ve karmamızın.
Karmamızın da izlerini taşıyoruz. Böyle bir noktada ben dünyaya geldiğimde benim Chiron'um doğum haritamda hangi burçta ve hangi alandaysa benim orada bir yaram vardır ve ben bunu görmezden gelme eğilimindeyimdir.
Hmm.
Ben bunu görmezden geldiğim takdirde hayat beni o yarayla alakalı sürekli sınar ve nasıl ki Chiron kendi yarasını gerçek dünyada tezahür ettirdi, bana da böyle bir şey yaşatabilir. O yüzden ben eğer ki doğum haritamdaki Chiron'un ve o yaranın nerede olduğunu bilirsem o yarayı kabul edebilirim. Belki iyileşmeyecek olsa bile. Çünkü hani hep söylerler yani yaralı şifacı, zaten iyileşmiş bir şifacıdan bahsetmiyoruz.
Hmm. Evet.
Yaralı şifacı. Ama şöyle güzel bir yanı var. Ben o yarayı kabul edip anlayıp hani tamam deyip evet tevekkül ettiğim için başkalarına da artık şifa verebilirim.
Tevekkül. Hmm. Hmm.
Çünkü o yarayı ben biliyorum artık.
Evet. Evet. Evet.
Ve zaten hani Shakespeare'de demiş ya, yarayla alay eder yaralanmamış olan diye.
Evet.
Hani başka birinin yarasını gördüğümüzde aa bu bende de var deyip ona destek olabileceğimiz yerler aslında bizim Chiron'umuzda gösterilen yerler oluyor. Yani astrolojik bağlantısı da bu şekilde Chiron'un. Ben o yüzden çok değerli buluyorum. Çok duygusal da buluyorum.
Çok güzel.
<laughs>
Peki bunu haritasında bulabiliyorsunuz değil mi?
Tabii.
Herkesin o zaman nerede şey olduğunu.
Herkesin haritasında Chiron var.
Buluyorsunuz. Aile dizimcilerle birlikte buradan çıkarıp hani birlikte o çalışmayla müthiş bir şey çıkabilir.
Vallahi çok sevinirim.
Ben seni aile dizimcilerle beraber bir böyle bir şey yapalım, bir toplantı yapalım bir gün.
Evet, çok sevinirim. Olur.
Enteresan bir şey çıkabilir.
Çok güzel olur. Zaten muhtemelen o aile dizimine gelen insanların da birçoğunun Chiron'u çok benziyordur.
İlginç. O yani evet.
Etkileşim içindedir. Çünkü
Ve zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Esas tedavi nasıl oluyor biliyor musun? Bir şeyin ne olduğunu öğrenip onu kabullenip onu aştıktan sonra oluyor.
hı hı,
Her şeyi aşabilirsin aslında yani.
kesinlikle. Kesinlikle. Yani bizim işte insani olarak bence en büyük handikapımız görmezden gelme eğilimimiz olabilir.
Evet. Evet. İçinde yaşattığın sürece maalesef, maalesef.
Evet.
Harikaydı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Muhakkak gene bekliyorum.
<laughs> Tamam.
Her ay bu astrolojiyle ilgili hem neler yaşayacağımızı hem neler yapılacağını, olasılıkları sevgili izleyicilerimizle paylaşalım.
Hı hı. Çok sevinirim. Çok teşekkürler.
Evet sevgili arkadaşlar, bu videoda burada sona eriyor. Diğer videolarda buluşmak üzere. Gerçeği Yakala'ya abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın.